Arkadaşlar, Isparta Belediyesi Eğitim Kursları'nda bu hafta e, inkılap tarihinde artık inkılaplara yapılan yeniliklere geçiyoruz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar e, geçen haftalarda bir siyasi alanda yapılan yenilikleri, cumhuriyetçiliği, halifeliğin kaldırılmasını, saltanatın kaldırılmasını işledik. Bu hafta hukuk alanında yapılan e, siyasi inkılaplara bakacağız. Şimdi hukuk alanında yapılan inkılaplar arkadaşlar öncelikle bir e, olağanüstü bir şekilde Büyük Millet Meclisi'ni açtıktan sonra bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı çıkartmıştık. Aynı zamanda bizim bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Teşkilat-ı Esasiye adını taşıyordu ve e, Türkiye Devleti'nin ilk anayasasıydı, öyle değil mi? Şimdi yirmi bir Anayasası bazı koşulları sağlayamadığı için, aynı zamanda döneme göre hazırlanıp olağanüstü bir anayasa olduğu için e, yeni devlet kurumunun ayrıntısında devamında artık yeni bir kanun, yeni bir anayasa gerekliliğini gösterdi. Ve bu nedenle ilk, e, ilk olarak arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası e, ne yapıldı? Hazırlanmış oldu. Şimdi öncesine bir baktığımız zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne baktığımızda şer'i hukuk ve örfi hukuk olarak bizim hukuk ikiye ayrılıyordu. Arkasından arkadaşlar meşrutiyetin ilanıyla beraber Kanuni Esasi e, Anayasası hazırlandı. Daha sonra yirmi bir Anayasası ve daha sonra da yirmi dört Anayasası ile devam ediyordu. Ancak şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar genellikle padişah saltanat sistemi var. Yani e, bu sistem özellikle yirmi dört yirmi bir Anayasası'ndan sonra ne olmuştu? Millete dönüşmüştü. E, devamına baktığımız zaman şimdi yirmi bir Anayasası'nın gerekçelerine baktığımızda e, birinci T B M M hazırladı, yani Büyük Millet Meclisi olarak hazırladı. Daha Türkiye Devleti diye bir devlet yoktu. Osmanlı Devleti vardı halen daha. Osmanlı Devleti resmi olarak yıkılmamıştı. Şimdi e, yirmi bir Anayasası arkadaşlar e, birinci T B M M tarafından hazırlanıyor. Aynı zamanda kurucu bir anayasa. Ve arkadaşlar anayasa, yani yirmi bir anayasasının mesela bir maddesi varsa maddenin ayrıntıları şu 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 sebeplerden dolayı şöyle olmaktadır veya şöyle olmalıdır gibi bir ayrıntılar yoktu. Yani yirmi bir anayasası nedir? Ayrıntısızdır. Aynı zamanda dedik ki yirmi bir anayasası olağanüstü bir durumda, yani savaş döneminde hazırlandığı için ayrıntılı değil, dönemin şartlarına göre, dönemin gereklerine göre hazırlanmıştır. Ve E, milli iradeyi üstün tutan bir anayasadır. Aynı zamanda arkadaşlar bu anayasada meclis hükümeti sistemini benimsemiştir. Ne demiştik biz meclis hükümetinde? Meclis başkanı aynı zamanda nedir? Meclisin devlet, devlet başkanıdır. Yani o dönemin içerisinde meclis başkanı kimse devlet başkanı da oydu. Daha sonra bu kabine sistemine dönüşüyor. Onu da tekrar anlatacağız. Aynı zamanda güçler birliğini benimsemiştir. Bu da bir demokratik e, değildir. Peki benim güçler birliği dediğim şey neydi? Yasama, yürütme ve yargının tek bir merkezde toplanması ve yasama, yürütme ve yargı nerede toplandı arkadaşlar? E, mecliste toplanmış bulunuyor. Aynı zamanda arkadaşlar o dönemde e, halifeliği kaldırmadıkları için Türkiye Büyük Millet Meclisi şeriat işlerini de yürütür demişti ve bu da laiklik ilkelerine ters düşüyordu. Şimdi devamına baktığımızda arkasından yirmi bir Anayasası yetersiz geldiği için, bazı koşulları sağlayamadığı için bir yirmi dört Anayasası'nı imza, e, hazırlanmış oldu. Ne zaman hazırlandı? yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde ikinci T B M M tarafından hazırlandı ve yine e, yirmi dört Anayasası milli iradeyi arkadaşlar üstün tutmuştur. Ve yine baktığımız zaman kabine sistemi dediğimiz bir sistem var. Benim kabine sistemi dediğim sistem halen daha geçerli olan bir sistem ki sadece Bakanlar Kurulu, yani e, Başbakanlık kalkıyor ve devamına baktığımızda şimdi Cumhurbaşkanı var, onun akabinde Bakanlar Kurulu, Başbakan var. Daha sonra işte milletvekilleri olarak geliyor arkadaşlar. Benim kabine sistemi dediğim şey şudur. E, milletvekillerini halk seçer değil mi? Daha sonra e, Bakanlar Kurulu, e, pardon e, Meclis Cumhurbaşkanı'nı seçer. Onun akabinden Cumhurbaşkanı hükümetini kurar. Yani bakanlarını belirler. Bakanlar Kurulu'nu kurar ve kabine sistemi oluşturulur diyoruz. Aynı zamanda şimdi bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na baktığımızda arkadaşlar ilk kurulduğunda e, yirmi Nisan'da kuruldu. Ancak e, halifelik tam manasıyla oturamadığı için, kaldırılma durumları tam manasıyla oluşmadığı için ilk etaplarda e, devletin dini İslam'dır ibaresi yer almıştır. Bunu bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yapılan değişikliklerle, yasal değişikliklerle, yasa değişikliğiyle ne yapıldı? Kaldırıldı. Laikleşmek e, maksadıyla bu maddeyi kaldırdılar. Aynı zamanda yine bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın ilk etapta hazırlandığında Mustafa Kemal'in Atatürk ilkeleri yer almıyordu arkadaşlar. Biz Atatürk ilkelerini bin dokuz yüz otuz yedi yılında yapılan e, Yasa değişikliğiyle beraber ne yaptık? E, anayasaya koymuş bulundu. Aynı zamanda arkadaşlar anayasa değişikliklerine baktığımız zaman bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası evet oluşturuldu ancak ilerleyen süreçlerde dönemin şartına göre bazı değişiklikler yapıldı. Bunlardan birincisi e, dedik ki devletin resmi dili e, değiştirildi, resmi dili değiştirildi. Aynı zamanda arkadaşlar e, yirmi dört Anayasasına baktığımız zaman, evet, yirmi dört Anayasasına baktığımız zaman arkadaşlar bir saniye. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ibaresi yer almıştır. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ibaresi yer almıştır. Ve yine baktığımızda ilk maddelerde Türkiye Devleti Cumhuriyettir ibaresi yer almıştır. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar yine e, seçimler bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na göre seçimler kaç yılda bir yenilenecek? dört yılda bir yenilenecek diyoruz. O dönem içerisinde baktığımız zaman sonradan bunlar tabii değişiklik gösteriyor. Evet, Türk Medeni Kanunu'na gelelim arkadaşlar. Türk Medeni Kanunu on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi e, tarihi, yirmi altı tarihinde ne yapılıyor? E, kabul ediliyor. Baktığımız zaman şimdi ilk Medeni Kanunu kabul eden Osmanlı Devleti'nin olarak görünüyor. Osmanlı Devleti'nin ilk Medeni Kanunu arkadaşlar burada nedir biliyor musunuz? Mecelledir. Biz bunu yine Osmanlı tarihi dersinde göreceğiz. bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde yürürlüğe giriyor ancak e, ihtiyaçları çok fazla karşılayamadığı için maalesef yetersiz kalıyor ve Cumhuriyet'in ilanından sonra hukuk sistemi laikleştiriliyor ve laikleştirildiği için yeniden bir medeni kanun getiriliyor ve medeni kanun olarak çağın en son kanunu kabul edilen İsviçre Medeni Kanunu on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde kabul edilmiş oluyor. Şimdi on yedi Şubat'ta kabul ediliyor ancak dört Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda yürürlüğe giriyor. Resmi gazetede o şekilde yayınlanıyor diyebiliriz. Evet. Peki medeni kanun kabul ediliyor da medeni kanunun kabulüyle bakalım neler geldi, onlara bakalım. Öncelikle kadın erkek eşitliği sağlandı. Daha sonra çok eşli evlilik yasaklanıyor ve resmi nikah zorunluluğu getiriyor, tek eşlilik getiriliyor. Aynı zamanda arkadaşlar mirasta yine kadın erkek eşitliği getiriliyor ve arkadaşlar önceden sadece erkekte olan boşanma hakkı kadına da e, anayasa yoluyla tanınmış oluyor. Ve yine Kadınlar e, anayasa yoluyla istediği mesleği ne yapacaklar? Daha doğrusu medeni kanunla istediği mesleği kabul edecekler. İstediği mesleği seçebilecekler. Ve yine dinsel ve mezhepsel olarak medeni kanunlara ayrımlara, e, medeni kanunla ayrımlara son verilmiştir. Ve baktığımız zaman Türk Medeni Kanunu ile yine arkadaşlar Patrikhanenin ve konsoloslukların mahkeme kurma veya nikah kıyma yetkileri sona erdirildi. Nedir bu? Şimdi bir gayrimüslim bir Müslümanla evleniyorsa konsoloslukta veya patrikhanede oradaki din adamları e, onların nikahını kıyıyordu. Bu tamamen geçersiz sayıldı, e, geçersiz sayıldı. Çünkü resmi nikah kabul edilmişti ve resmi nikah kıymak zorunda tutuldu. Aynı zamanda siyasi alana baktığımız zaman arkadaşlar medeni kanunla beraber ülke içerisinde hukuk birliği sağlanmıştır. Diğer gelen kanunlara baktığımız zaman bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na gelen kanunlara bakalım. Ee, anayasa komple değişiyor, yasalar ekleniyor, yeni yasalar ekleniyor veya içerisindeki bazı yasalar çıkarılarak değiştiriliyor diyebiliriz. Öncelikle Türk Ceza Kanunu getiriliyor arkadaşlar. bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı yılında yürürlüğe giren Türk Ceza Kanunu İtalya'dan bizim şeyimize, e, anayasamıza uyarlanmıştır. Türk Ticaret Kanunu yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi altıda Alman ve İtalyan e, Ticaret Kanunu'ndan e, kaynaklanarak, etkilenerek ne yapılıyor? Hazırlanmış oluyor. Yine baktığımızda hukuk muhakemeleri usulü kanunu getiriliyor. on sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda yürürlüğe giriyor. İsviçre'den alınıyor arkadaşlar. Ve ceza muhakemeleri usulü kanunu getiriliyor. Bu da Almanya'dan alınmış oluyor. Ve yine baktığımızda icra ve iflas kanunu getiriliyor. İsviçre'den etkilenmiş oluyor arkadaşlar baktığımız zaman. Peki kadınlara siyasi hakların tanınması medeni kanunla kadınlara tanınan siyasi haklar aynı değildir. Yani evet e, medeni kanunda kadına eşitlik vardır, kadın erkek eşitliği var, kadın istediği mesleği seçebiliyor, kadına boşanma hakkı, miras hakkı geliyor. Ancak e, biz kadınlara verilen siyasi hakları medeni kanunun dışında bir anayasada tutuyoruz. O yüzden ikisi birbiriyle çok e, karışabiliyor. Sorularda da özellikle karşınıza geliyor. Dikkat edin derim. Şimdi baktığımız zaman e, kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınıyor. Ve ilk olarak da Türkiye'de yani kadınlara yirmi Mart bin dokuz yüz otuz yılında sadece belediye seçimlerinde seçme hakkı geliyor arkadaşlar. Bunun akabinde bin dokuz yüz otuz üçte köy kanunundan bakıldığı zaman muhtar seçme ve köy heyetine seçilme. Bakın muhtar, kadın muhtar seçebiliyor. Aynı zamanda kadın köy heyetine seçilebiliyor. Muhtar seçilemiyor daha.
Ve yine baktığımız zaman milletvekilleri seçimlerinde arkadaşlar bu sefer hem seçme hem de seçilme hakkına sahip oluyorlar. Ve daha sonra sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz beşte arkadaşlar ilk defa meclis seçimlerine katılan Türk kadınları mecliste on sekiz kişi olarak sandalye elde edinmiş oluyorlar. Baktığımız zaman kadınlara ilk başta bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz otuz üç ve yine bin dokuz yüz otuz dört tarihlerinde arka arkaya, e, siyasi haklar verilmiş oluyor. Evet, eğitim alanında ve kültür alanında yapılan yeniliklere bakalım. Tabloda görüldüğü gibi özellikle bizim eğitim alanımızda harflerde bazı değişiklikler oluyor, eğitimlerimizde değişiklikler oluyor. Onlara bakacağız şimdi. Öncelikle arkadaşlar Osmanlı medreseleri bildiğimiz üzere kuruluş döneminde ve yükselme döneminde e, hem dini bilimler hem de pozitif bilimleri aynı anda işleyebiliyordu. Ancak ilerleyen süreçlerde, yani Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemine geldiğimizde pozitif bilimler, yani matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi bilimler geri plana atılarak sadece dini bilimlere yönelildi ve bu sefer de e, biz artık Avrupa'dan biraz daha geri konumuna düşmüş oluyoruz. İleri durumunu düşünemiyorduk. Şimdi baktığımız zaman e, aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde o dönem içerisinde kurulan yabancı okullar var ve bizim yabancı okullarla bizim medreselerimiz biraz daha kültür çatışmasına sebep oldu. Şimdi baktığımızda arkadaşlar öncelikle Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılıyor üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihi aynı zamanda halifeliğin kaldırılma tarihi değil mi? Evet. Aynı zamanda bu tarihte halifelik de kaldırılmış oldu. Ve böylece arkadaşlar bütün okullar nereye bağlanmış oluyor? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor ve bu sayede eğitim ve öğretimde birlik sağlanmıştır. Yani e, memleketin en ücra köşesinde, en taşra yerinde hangi eğitim veriliyorsa en e, iyi yerinde, en güzel, en göbek şehrinde bile aynı eğitim, aynı seviye verilmiş olacak. Amaç budur. Yine medreseler kapatılmıştır arkadaşlar ve arkadaşlar çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla beraber neyi amaçlamışlardır? Eğitimde laikleşmeyi amaçlanmıştır. Şimdi baktığımız zaman yine bir e, Maarif Teşkilatı Kanunu çıkarılıyor iki Mart bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde. Şimdi iki Mart bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde çıkarılan bu kanunla beraber arkadaşlar amaç şudur. Eğitim sisteminin milli ve çağdaş haline getirilmesi, okulların açılması, okulların açılması bakanlığa bağlandı. Bakanlık onayıyla beraber okullar açılacak ve okulların açılması aynı zamanda müfredatla alakalı değişiklikler söz konusudur ve bütün bunlar Maarif Teşkilat Kanunu'nda yer almaktadır. Aynı zamanda yine bu kanunla beraber İlköğretim zorunlu, parasız ve beş yıllık olarak belirlenmiş diyoruz. Şimdi baktığımızda Maarif Teşkilat Kanunu özellikle bu alanda biliyorsunuz ülkemizde yabancı okullar da vardı. Yabancı okullarda arkadaşlar Türk öğretmenler, Türk öğretmenler ne verecek? Tarih, coğrafya, edebiyat yani Türkçe ve felsefe gibi dersler yabancı okullarda Türkçe, Türk öğretmenler tarafından verilecek diyoruz. Aynı zamanda e, yine bu kanunla beraber Talim Terbiye Kurulu kurulmuştur. Talim Terbiye Kurulu dediğimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın işlerliğini daha detaylı inceleyen bir kurumdur. Aynı zamanda arkadaşlar bir e, Maarif Teşkilatı Kanunu'yla beraber karma eğitime geçmiş oluyoruz. Maarif Teşkilatı'nın bu şekilde. Şimdi devam ettiğimiz zaman yine o dönemde harf devrimi yapılıyor. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde yapılan harf devrimi şöyledir. Öncesinde Türk tarihine baktığımız zaman Türkler e, tarihin en başından, milattan öncesinden ve sonrasından başlayarak günümüze kadar birçok alfabe kullanmıştır. Bunlardan biri Uygur, bir diğeri Göktürk, Arap ve Latin harflerini kullanmışlardır. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin Osmanlıca e, kendi diliyle bir dil, dili vardı. Osmanlıca olarak dili vardı. Ve arkadaşlar baktığımız zaman e, bu harflerde de bazı değişiklik yapılıyor. Osmanlı Devleti'nin kullanmış olduğu Osmanlıca dili yazı olarak kullanılıyor. Arapça ve Farsça kelimelerden e, karışık olarak kullanılan bir dildir. Sadece yazı dili olarak kullanılıyordu ve bu da anlaşmayı zorlaştırdığını düşündükleri için Latin harfleri kabul edilmiş oluyor ve aynı zamanda bazı harfler de Türkçe'ye uyarlanmış oluyor. Ve yine bin dokuz yüz yirmi sekizde yeni rakamlar kabul ediliyor. Baktığımız zaman yeni bir e, alfabeye geçiyoruz. Bu alfabenin öğrenilmesi gerekiyor. <clears throat> Bunun için de arkadaşlar millet mektepleri açılmıştır ve millet mekteplerinde sadece okula yeni başlayacak olan kişiler için değil, yaşlısı, genci, okuma yazması bilen, bilmeyen herkese Latin harfleri öğretilmiş oluyor. Aynı zamanda millet mekteplerinin yanı sıra bir de halk evleri açıldı. bin dokuz yüz otuz iki yılında açılan halk evlerinin asıl e, amacı Atatürkçü düşünüş ve buna dayalı olarak Atatürk ilkelerini yaymak ve inkılapları yerleştirmek. Biraz daha e, insanlar artık inkılaplara alışması gerektiğini düşündükleri için e, halk evlerini açmışlardır.
Evet, eğitim alanında, tarih alanında olarak baktığımız çalışmalara geldiğimiz zaman arkadaşlar, şimdi öncelikle Türk Tarihi ve Tetkik Cemiyeti kurulmuştur. Türk Tarih Kurumu olarak da geçer. Bizim baktığımız bu Türk Tarih Kurumu özellikle amaçlama, amaçladıkları Türk kültürünü ve kimliğini korumak. Yani e, asıl olan ecdadımızı korumak, onların geçmişimizi bilmek ve öğretmektir asıl. Ve daha sonra Türklerin medeniyet sahasındaki katkılarını yine aynı şekilde ortaya koymak arkadaşlar ve Türk tarihini araştırmak bizim e, Türk Tarih Kurumu'nun amaçları arasındadır. Şimdi baktığımız zaman birinci ta- e, Türk Tarih Kongresi'nde, yani bin dokuz yüz otuz iki yılında ilk defa Türk Tarih Tezi ortaya konulmuştur ve Türk Tarih Kurumu'nun süreli araştırma yayını arkadaşlar Belleten'dir. Belleten ismiyle kurulmuştur. bin dokuz yüz otuz altı yılında ilk defa Ankara Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi kuruldu Türkiye Devleti tarihinde arkadaşlar. Evet, baktığımız zaman yine ee, şimdi Türk dilinin özellikle akış olarak baktığımızda Arapça ve Farsça kelimelerden e, oluşuyor demiştik. Şimdi Arapça ve Farsça kelimelerde yeni Latin harflerine geçmemizle beraber onların anlamları manasından kaynaklı olarak anlaşılmakta sıkıntı çekiliyor ve bu da e, Türkçenin özünden uzaklaştığı düşünün, düşünüldüğü için bunu biraz daha düzeltme yoluna girmişlerdir. Ve bundan dolayı neyi kurmuşlardır arkadaşlar? Türk Dil Kurumu kurulmuştur. Yani on iki Ekim bin dokuz yüz otuz ikide Türk Dili Tetkik Cemiyeti kurulmuştur. Peki benim bu Türk Dil Kurumu dediğim şey nedir? Türkçenin ne kadar zengin bir dil olduğunu ortaya koymak ve bunu bütün dünyaya e, duyurmak istiyorlar. Aynı zamanda arkadaşlar Türk Dili Tetkik Cemiyeti'nin bin dokuz yüz otuz altıda ortaya koymuş olduğu bir güneş dil teorisi var ve bu da doğru, doğrudan e, aslında Türkçenin ne kadar zengin bir dil olduğunu somut olarak gösteriyor. Ve yine Türkçeyi zenginleştirmek, canlı tutmak, e, aynı zamanda Türkçe dilini Türkçe olarak e, yabancı yabancı kelimelerden kurtarmak için bazı çalışmalar yapılıyor ve bu da Atatürk'ün milliyetçilik ilkesi gereğince yapılan çalışmalardır diyebiliriz. Evet, yine eğitim tarihinde üniversite reformu yapılıyor. Evet, Osmanlı Devleti'nde kurulan bazı üniversiteler vardı ancak bu biraz daha e, fazlalaştırılıyor. Baktığımız zaman Darülfünun arkadaşlar, Cumhuriyet öncesinde batılı ölçütlerle kurulmuş olan bir yüksek öğretimdir.
Ancak yeni Cumhuriyet'e baktığımız zaman arkadaşlar Darülfünun'da bazı düzenlemeler yapılmış oluyor. Şimdi baktığımız zaman on altı Ocak bin dokuz yüz otuz ikide Cenevre Üniversitesi'nden Türkiye'ye gelmiş olan e, Albert Marquet dediğimiz kişi bazı incelemelerde bulunuyor ve hazırladığı raporu da nereye sunuyor? Milli Eğitim Bakanlığı'na sunuyor. Şimdi bununla beraber kanunlar çıkarıldı, düzenlemeler yapıldı. Onlara bakalım. otuz bir Mayıs bin dokuz yüz otuz ikide çıkarılan bir kanunla Darülfünun kapandı. Ve yine otuz bir Temmuz bin dokuz yüz otuz üçte İstanbul Üniversitesi kuruldu arkadaşlar. Ve yine bin dokuz yüz yirmi beşte Ankara Hukuk Mektebi yani hukuk fakültesine dönüştürülmüştür. Baktığımızda yine bin dokuz yüz otuz altıda Dil ve Tarih Coğrafya Mektebi açılmıştır eğitim alanında baktığımız zaman. Güzel sanatlar ve spor alanına geldiğimizde arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altıda Gazi Eğitim Enstitüsü'nde resim bölümü açılmıştır. bin dokuz yüz yirmi sekizde Osmanlı döneminden kalmış olan Sanayi Nefise Mektebi Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüştürülmüştür. İsmi değişmiş, bazı yenilikler yapmışlardır. Baktığımızda bin dokuz yüz otuz yedide İstanbul Resim ve Heykel Müzesi açılmıştır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Musiki Muallim Mektebi yani Müzik Öğretmen Okulu kurulmuştur. bin dokuz yüz otuz ikiye geldiğimizde bir Cumhurbaşkanlığı Filarmoni Orkestrası kuruluyor ve bin dokuz yüz otuz dörtte Milli Musiki Akademisi, bin dokuz yüz otuz altıda Ankara Konservatuarı açılmış oluyor arkadaşlar. Ve yine baktığımızda Darülbedayi bin dokuz yüz otuz dörtte çağın gereklerine göre İstanbul Şehir Tiyatrosu'na dönüştürülmüş oluyor. Yani e, Sanayi Nefise gibi isminin değiştirildiği Darülbedayi'de vardır. Ve yine Cemal Reşit Bey arkadaşlar, ünlü Cemal Erkin, Ahmet Adnan Saygın gibi müzisyenler, İbrahim Çallı, Namık İsmail gibi de ressamlar yetişmiştir Türkiye Devleti'nde, yeni Türkiye Devleti'nde. İlerleyen süreçlerde yine baktığımız zaman e, inkılaplarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.